Kimisi de paketten tırtıklanıyor. <laughs> Hemen şimdi temizliklerini yapacağım. Sularını koyacağım. İlerleyen e, ki günlerde de e, böyle ayrı ayrı bir sürprizlerimiz olacak burayla ilgili. Onları da daha sonra sizlere çekeceğim. Yani burayı birkaç gün falan çekmezsem merak etmeyin yani. <laughs> Her gün yine buradayım ama belki video çekmem. Çünkü e, güzel güzel bir sürprizlerimiz var. Bu hafta inşallah burada sürprizlerimizi gerçekleştireceğiz. Ondan dolayı çekmeyebilirim. Hepinize sürpriz olsun. Buradan tekrardan e, mamayı gönderen ablamıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biri bin olsun inşallah. Sadece kendi kızına değil, buradaki bütün çocuklara işte annelik yapıyor. on dokuz Mayıs Çarşamba, yaşam alanı. <laughs> Hepsi mamaya girişti. Ay! Bu kızımızın annesi, bu köyün garibi. Bu kızımızın annesi. Allah razı olsun. Bize tam on paket e, Bonecimo kuzu etli yavru maması gönderdi. Yetişkin mamalarım gelmediği için de bir ablamız da on paket yetişkin maması aldı bana. E, onlar daha gelmediği için e, bugün bebek koydu. Belli oluyordu zaten yiyişlerinden. Şu sıcakta bile yiyorlar, düşünün. Padoktakilerin hepsi dışarıda. Şu annemiz hariç tabii. Oy! Nasıl da severmişler. Allah razı olsun. Biri bin olsun inşallah. Gizliden yapıyor yardımını. Kendini belli etmek istemiyor. İsmini paylaşmamı istemiyor. Kalbimizde saklı ismi. Allah razı olsun. Biri bin olsun inşallah. on dokuz Mayıs Çarşamba. Köyün garibinin annesi bize Bonecimo marka mama aldı. En iyisinden, kalitelisinden. Allah razı olsun. Biri bin olsun inşallah. <laughs> Yetişkin mamalarım daha gelmediği için bugün yetişkinler de bebek maması yiyecekler. <laughs> Değil mi anne? Zeytin hayır. Sana da vereyim oğlum, kükreye kükreye geliyorsun. Ne var kükreyecek? Al kızım al. Bak bak kızına bir bak. Kızına bir bak. Al al. Al kükreme. <laughs> Allah nasıl yiyor ya, kıyamam.
Lütfen, çok emek veriyorum, görüyorsunuz. Ee, dediğim gibi bakın yarın ameliyatım var ama ben bugün buradayım. Yarın ameliyattan çıkacağım, yine buraya geleceğim. Bekçi amcamız ben geldikten sonra evine gidecek. Yarın on bir gün oluyor çünkü daha hiç izin kullanmadı. Yarın izni kullanacak. Yarın gece arsada ben kalacağım. Lütfen. Kliniğe aldığım çocuklar için acil destek bekliyorum. Lütfen. Lütfen. Bakın bu kadar emek. Beni tek bırakmayın arkadaşlar. Yarın sabah on bir buçukta ameliyatım var benim. Tamam, gidiyorlar gidiyorlar. Mamayı devirmiş bak yine. Bu bebekler şey, e, o tepsiyle bir komple doldurdum, yediler. Şimdi ikinciye bir daha dolduracağım. on dokuz Mayıs Çarşamba yaşam alanı. Bu bebeklerimizi biliyorsunuz öksürükleri var. Ee, bugün gene ilaçlarını içirdim ben, şuruplarını. Akşam tekrar gitmeden içireceğim. Şöyle bir temizliklerini göstereyim size. Çöplerim, çiş poşetlerim. Ya daha, dağdan köpek gidiyor da ona havlıyorlar. Yarın sabah saat on bir buçukta benim diş ameliyatım var. İki dişimden. Ee, uyutmalı dişimi çekecekler. Evet. Ya. Yarın ameliyat olacağım. Ben bugün sizdeyim ama. Ya. Kim der ki bana ameliyat olacak, değil mi? Yarın ameliyattan çıktıktan sonra da buraya geleceğim. Sormayın, Bekçi amca da yarın izin kullanacak. Yarın arsada ben kalacağım gece.